Selçuk Üniversitesi ile Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı işbirliğinde gerçekleştirilen KOP ile Yerli ve Milli Mor Havuç Islahı Projesi'nin kapanış programı yapıldı. Müze binasında düzenlenen toplantıya Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ve KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Doktor Murat Karakoyunlu da katıldı. Rektör Aksoy, yerli ve milli projeyle adımlara her zaman destek veren bir üniversite olduklarını ifade etti.
Selçuk Üniversitesi üzerine düşeni yaparak ülkemizin kalkınmasında, gıda güvenliğimizde yol almış olmakla iftihar etmekte ve bu şekilde bir ziraat fakültesine sahip olmanın gururunu yaşamaktayız. Nerede yerli ve milli bir proje varsa, nerede yerli ve milli bir adım varsa bunu her zaman destekleyecek bir Selçuk Üniversitesi olacaktır. Çünkü Anadolu'nun ve öz evlatlarının, yerli ve milli evlatlarının yetiştirildiği elli yıldır bu noktada hizmet eden bir üniversite elhamdülillah bugün itibariyle çok daha güçlü bir şekilde, güçlü bir pozisyona ulaşmış durumda.
Konya ve bölgesinin havuç üretiminde stratejik bir öneme sahip olduğunu belirten KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Doktor Murat Karakoyunlu ise mor havucun gıdadan tekstile birçok alanda kullanılabildiğini vurguladı.
Mor Havuç Islah Projesi tohum geliştirilmesi dışında ülke ekonomisine sağlanacak başka avantajlar da sunmaktadır. Gıdadan tekstile kadar hemen her alanda kullanılabilen bu ürün sanayimiz için önemli bir ihtiyaç olan doğal renklendirici özellikleri ile katkı sağlayacak, ithalat miktarlarını azaltacak, fiyat dengelemesine hizmet edecek ve ihracat için gerekli olan ham madde ihtiyacının iç piyasa koşullarından karşılanmasını sağlayacaktır.
Proje yürütücüsü Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Önder Türkmen de projenin tanıtımına yönelik sunum gerçekleştirdi.
Havuçta İç Anadolu önemli, Konya önemli.
Program sonrası farklı kıta ve medeniyetlerden yaklaşık iki bin beş yüz eserin yer aldığı Selçuk Üniversitesi Müzesi gezildi.
Hayırlı günler diliyorum.